Selamlar, ben DysFeys. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün Fortnite videosu çekiyoruz. Açıkçası bu güncelleme, yani Halloween güncellemesi çok hoşuma gitti. Videoda da zaten göreceksiniz. Hadi geçelim. Evet. Şimdi haritada işaretleyelim. Neresi güvenli olur? Buraya atlayabiliriz veya dur. Burası. Buraya atla ya. Nerede o makarinacı? Makarina. Neredesin? Gel buraya. O müzik güzel. Müzikler güzel. Hadi bakalım. Az kaldı. Direkt birazdan atladım. Hadi bakalım. Ses çok mu? Oyunun sesi. Dur onu birazdan azaltırım. Ya bir yürüyün gidin ne olur ya. Hayır yani birazdan hepsi ölecek. Aa, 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 aa. Tamam. Hala tek parçayız. Tamam ben şunlara bir konayım da. Ondan sonra sıkıntı yaşamayalım. Ahem. Oyunun sesini birazcık daha kıstım. Umarım iyi olmuştur. Silah bile yokmuş. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa, Tamam. Ya bak ha. Şimdi öncelikle ne yapabiliriz? Çatışma bulabiliriz. Araba alalım. Arabayla biraz gezelim. Sonra bu yeni güncellemenin silahlarını alalım. Çünkü size güncellemeyi göstermeye çalışıyorum. Buradan ses duyuyorum. Aha, gördüm. Deli mi bu? İnmeye de hiç halim yok. İnsem mi ki acaba? Neyse. Ha bu arada arkadaşlar 9 Kasım gibi bir tarihte yani video beklemeyin o civarlarda. Çünkü Antalya'da bir tatile gideceğim bir aksilik çıkmazsa. Ve oradan da yani görüntüler, video falan çekmeye çalışırım. Şimdiden söyleyeyim. Hop. Kim ateş ediyor bana? Abim. Abi. Aman aman. Yavaş yavaş abi hayran. Hop, hükümdar tabancası. Bunu benim halletmem lazım. Yoksa bana çok büyük sorunlar çıkaracak. Neredesin? Uzak dur benden. Biraz kötü oldu. Abi! Deli oluyorum. Niye kaçıyorsun? Niye? Beraber tavla atacaktık ya. Aa bu ne? Roket. Nereye inmiş? Bu niye böyle?
Ne oldu? Bir şey yok herhalde. Bug olmuş. Hop şöyle. Hop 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 hop. Tamam. Hala yaşıyoruz. Şimdi. Okey. Bir pompalımız mutlaka olsun. En azından yakın dövüşte. Yani bu eldivenle sadece saldıramayız. Aa, dur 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 dur. Burada şey görevi var. Bu yeni güncellemeyle geldi. Normalde çok tehlikeli bir görev. İnşallah patlamayız. Patlarsak ağlarım. Hı. Tamamdır. Tamam, şimdi birinin kabul etmesi lazım mücadeleyi. Ya testere oyunlarını bilen vardır herhalde. Sonunda ikimiz de patlayacağız. Eğer birbirimizi öldüremezsek. Birimizin ölmesi lazım. Şu an kafamdaki de beni çok rahatsız ediyor. Birazdan patlayacakmışım gibi ama. Şu an zaten aktif değil. Daha mücadele kabul olması lazım. Kabul et. Ne olur. Ne olur kabul et. Kabul etmeyecek ki. Kabul etse aslında dibindeyim de. Tamam, burada araba var. Arabayla biraz dolaşalım. En azından güvende oluruz dolaşıyorken. Allah'ım!
Tamam. Göz göre göre ölüyorduk. Göz göre göre ölüyorduk. Tamam. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gelmeyeceğim. Asla. Yürü git. Lütfen. Heh, ihtiyacım vardı. İyi. Azıcık kalkan doldu. Yürüyün gidin lütfen. Ben böyle tek başıma yaşamayı seviyorum. Hayır. Nerede? Nerede o ki? Haritanın ta öbür ucunda mı? Şaka mı yapıyorsun? Oraya nasıl gideyim ben şimdi? Patlayacağız. Kesin ikimiz de patlayacağız. Göstermek istedim. Olsun enti. Ne yapacağız? Hı, gördüm. Ne oluyor? Hayır. O ileride mi? Ne yapacağız? Biz öldük. Şimdi güzel bir loot çıktı. Tamam. Hop. Tamam işte bunu istiyordum. Bunu alırım. Bunu da alırım. Tamam. İyi sanırım şu an. Patlamadık da hala hayattayız. Ben şu an yaşadığıma şükrediyorum. Gerçekten yaşadığıma şükrediyorum. Burada galiba bir doom'umuz var.
Aha! Testere dur. Seni de alacağım bebek. He. Neyle değiştireyim? Süpürge ile değiştireyim. Videosunu izlemiştim, çok iyi bir şey bu. Aa, doğru. Tamam, son sandığı oldu. İşte bunu vermeyecektin ya. Aha. Ya bak, vermeyecektin. Seçim de yapamıyorum. Uç kaç yapamıyorum. Mecbur alacağız. Mecbur. Çare yok başka. Şimdi orada adam var. Bayağı biz Iron Man'i dizdik aslında yeni güncellemeden şey. Oyun biraz laglanıyor. İçindesin demek ki. Aa, değil. Pusu var mı? Burayı almışlar. Ama yine de olabilir. Korkuyorum. Tamam, almışlar ya. Yapacak bir şey yok arkadaş. Hop, yandık. Kaç. Tamam. İlk 9'dayız şu an. Ben giderim. Güzel bir fikirdi. Ya bir de Adem'in tılsımı da varmış.
Dur. Aa, roket atar. Senelerdir oyuna bir roket atar gelmiyordu. Bu ne? Hadi be. Yanlış kişi. Bunu hallettik mi rahat olacak biraz. Aynen. Şu an biraz daha rahatız. Adam şimdi birazdan önümüze çıkacaktır. Hayır. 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 Çok iyiydik. Çok iyiydik. Çok iyiydik. Of. Çok iyiydik ya. Evet. Çok güzel. Ya bakalım. Savaş bileti. Aa, bunlar ne? Güzellermiş. Ha, şimdi burayı tamamlamıştık. Bunu alalım. Tamamdır. Arkadaşlar bu tarz videolar yani istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın zaten. Fortnite videoları arada sırada bolca çekeceğim. Çünkü ne derler, Fortnite oynamayı seviyorum. Valorant'a kıyasla Valorant tam bir işkence makinesi. Minecraft'ta da çok bir konu yok. Onun için Fortnite'tan devam diyelim. Bir sonraki videomu istiyorsanız gerçekten bakın emeğimi alamıyorum. Emeğimin karşılığını. 100 kişi izliyor, 100 kişiden ikisi beğeniyor ve bu beni üzüyor açıkçası. Onun için izleyen herkes lütfen beğenirse, gerçekten beğenirse çok hoşuma gider. Yorum yazmayı da unutmayın zaten ki <laughs> insanlarla konuşmak çok seviyorum ya konuşmayı. Konuşamıyorum şu an bak. Konuşmayı seviyorum dedikten sonra konuşamıyorum. Her neyse. Her neyse ben niye bir şeyi iki kere tekrarlarım. Her neyse işte. Yani. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.